Arkadaşlar şimdi yine hemen yakınında, Tersev'in yakınında bir yere geldik. Burası da ilginç, bir bakalım. Burayı Çorlu Belediyesi yapmış. Gerçekten güzel. Yani güzel gözüküyor en azından. Şimdi içeriye gireceğiz. Böyle şato gibi. Hemen şurada. Oranın geliri komple ihtiyaç sahibi çocuklarına veriliyormuş. Bu konuda başkana teşekkür ederiz. Gerçekten ilginç. Şöyle bir gezelim bakalım. İlk başta Luna Park gibi gözüküyor ama tabii ki öyle değil.
Hoş geldiniz. Bir yer için mi çekim yapıyorsunuz?
Yok, kendi kanalım var.
Kendi kanalınız için mi?
Aha.
YouTube'da mı?
Evet.
Anladım. İyi, buyurun çekebilirsiniz.
Sağ olun. Burası hakkında bilgi verir misin bana?
Tabii verebilirim. Bir saniye yalnız. Burası 22 dönüm bir arazi, 20 dönüm bir araziye sahip. İçeride 168 tane masal kahramanımız var. 32 tane platformdan oluşan. Bir kafemiz var, atlı karıncamız var. Onun dışında masal kahramanlarımızı gezdikçe görebilirsiniz. Hem Türk yerli milli masal kahramanlarımız var. Hacivat ve Karagöz, Nasrettin Hoca gibi. Onun dışında geri kalanlar da yabancı masallardan, filmlerden karakterler var.
Anladım. Çocuklar o zaman çocuk ağırlıklı burası.
Evet, çocuklar ve ailelerinin birlikte güzel bir zaman geçirebilmesi için bir yer.
Gerçi evet, gerçi biz büyükler de biraz meraklıyız böyle şeylere de.
Evet.
Ben normalde Tersev'i gezdim.
Hı hı.
Oradan da burası yakın olduğu için.
Daha çok aslında baktığımız zaman 90'lar çocuklarının izlediği, televizyonda izlediği çizgi filmler.
Hı hı.
Hem günümüz çocuklarının izlediği Avengers gibi süper kahramanlar var. Hem 90'larda bizlerin izlediği Red Kit gibi karakterler var. Yani bir nesil, 2-3 nesil bir araya geldiğinde çocuklar, anneler, babalar, babaanneler, dedeler geldiği zaman hepsinin birlikte kendilerinden bir şey bulabileceği bir alan aslında burası.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Bir gezelim bakalım.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Size de iyi gezmeler.
Teşekkür ederiz.
Şimdi girişte güvenlik arkadaşla konuşmuştuk. Güvenliğe geçtik. İçeride de başka bir güvenlik bayan vardı. Onunla ufak bir söyleşi yaptık. Şöyle bir bakalım. Burada uçan kaz var. Bunu ben de hatırlıyorum. Gerçekten ilginç. Yani bunu çok yıllar önce izlemişliğimiz var. Böyle bir şey düşünülmesi gerçekten güzel. Arkasında tilki var. Şimdi aslında şöyle hangi birine bakacağımızı şaşırıyoruz. Şaşırdık yani, gerçekten ilginç şeyler yapılmış. Burada Hacivat, Karagöz. Gezmeye devam ediyoruz. Şöyle. Hatta şuradan gidelim. Yeşillik, çiçeklendirme gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir bakalım. Şuradan geçelim. Hemen kestirmeden. Burada da ilginç.